Herkese selamlar dostlar, Retro Cuma'nın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Game Boy Advance'da olan çok da ilginç bir oyun olan Boktai The Sun is in Your Hand oyununa bakacağız. Şimdi bu oyunu fiziksel olarak oynamak lazım asıl olarak ama fiziksel olarak şu anda elimde yok ne yazık ki. Sebebine gelirsek bu oyunu seneler seneler önce, yanlış hatırlamıyorsam beş sene kadar önce sattım. Yani oynamıyordum. İyi para ettiği için sattım ama aslında çok üzgünüm. Neden derseniz bu oyun gerçekten çok değişik bir oyun. Birincisi Kojima'nın bir oyunu. Kojima biliyorsunuz değişik kafalarda bir arkadaş, çok farklı fikirleri var. Bu oyunda da o şekilde bir şey yapmış. Yani bu oyundaki kartuşun içerisine bir tane güneş ışınlarını alan bir verici ya da bir nasıl diyeyim solar sistem kurmuş ve bu sayede yani oyunu dışarıda oynamanız gerekiyor bazı bölümlerde. Oyundaki silahınızı doldurmak için güneşin altında birazcık durmanız gerekiyor. Yani kartuşun üzerinde çok değişik bir mekanizma kurmuş. Bu mekanizma sayesinde güneş ışınlarını oyuna direkt aktarabiliyorsunuz. A tuşuna basarak hızlı bir şekilde aktarıyorsunuz. Ama tabii oyunun ilerleyen zamanlarında bu biraz değişiyor. Piller, bataryalar gibi şeyler alıp silahınızı hani sürekli güneş altında kalmaktan kurtuluyorsunuz. Ama oyunun mantığı aslında Kojima'nın bir zekasına dayanıyor. Çok güzel bir düşünce bence. Çocukları hem böyle eve kapalı kalmaktan kurtarıyor diye düşünebiliriz. Neyse, Kojima'nın parmağı olduğu için oyunda gizem mekanikleri de var ama bunları geçmeden önce oyun hakkında size kısaca bahsedeyim. Oyunumuz fantastik bir evrende geçiyor. Karanlık çağların olduğu bir evren. Bu evrende ölümsüzler, immortallar var. Bunlarla savaşmak için de Django isimli bir kahramanımız var. Bu kahramanımız kan emen vampirleri avlıyor. Bu arkadaşımızın zindanlara giderek vampirleri avladığı bir oyun bu. Bunu yaparken de güneş ışınlarından faydalanan bir silahımız var. Silahımızda çeşitli upgrade'ler yapabiliyoruz. Bu silahla yaratıklarımızı avlamamız lazım ve bu silahın ömrü tükeniyor. Ya bu yüzden de dışarı gidip güneş ışınlarına maruz kalması gerekiyor kartuşun. Gerçekten güzel düşünmüşler ama tabii evde de olabilirsiniz. Pencerenin kenarından çalışıyor gayet. Şimdi Kojima'nın parmağı olduğu için oyunda gizlenme mekanikleri var. Oyun aslında biraz iki boyutlu Zelda oyunlarına da benziyor. Çünkü oyunda dungeon mantığı var. Her dungeon'a girdiğiniz zaman çeşitli bulmacalar yaparak en son boss'a geliyorsunuz. Dungeon'daki bitirme puanlarınızı etkileyecek bir şey var. Yaratıkları gözükmemeniz lazım ya da az gözükmeniz lazım. Bu yüzden hani oyundaki stealth mekaniğini kullanmanız gerekiyor. Ama stealth mekaniğini yani gizlenme mekaniğini kullanmadan da gayet oyunu oynayabiliyorsunuz. Sıkıntı yok ama bölüm sonlarına geldiğiniz zaman yani dungeonları geçtiğiniz zaman puanınızı bu durum etkiliyor. Şimdi Kojima'nın mantığıyla öldürdüğünüz bossları da bölümün girişine tekrar götürmeniz gerekiyor. Kojima'nın böyle karakterleri hep bir şey taşıtmasıyla alakalı, bilmiyorum. <laughs> Death Stranding'de de biliyorsunuz kargoculuk gibi bir şey yapıyorduk. Sürekli bir şeyler taşıyorduk. Bu oyunda da o var. Yıllar önce bunu yapmış aslında. Dungeon'ın sonundaki bölüm canavarını kestikten sonra Genelde bunlar ölümsüz veya vampirler oldukları için bunları bir tabuta kapatıyorsunuz. Tabutu da tekrar boss'un olduğu yerden girişe kadar götürmeniz lazım. Bildiğiniz sürükleyerek götürüyorsunuz ve aynı zamanda tekrardan hem dungeon'ı oynamış oluyorsunuz hem de düşmanları tekrar kesmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda da bu tabutu bırakıp çok fazla uzaklaşamıyorsunuz. Eğer tabutu bırakırsanız da tabut yavaş yavaş bulunduğu yere doğru gitmeye çalışıyor. Hani böyle zorlayıcı, keyifli hem de biraz böyle sıkıcı olabiliyor. Bazen böyle çok gıcık oluyorsunuz. <laughs> Ben oyunu deneyimlerken bunları yaşamıştım arkadaşlar. Ama gerçekten güzel bir mekanik. Hem oyunun oynanış süresini uzatıyor hem de size değişik bir mücadele, değişik bir challenge ekliyor. Tabutu dungeon'dan çıkarttıktan sonra tabutun içerisindeki yaratığı öldürmek için bir güneş solar sistemi kullanıyorsunuz. Bazen tabuttan çıkabiliyor. Onu tekrar geri koymak için de yine silahınızı kullanmanız gerekiyor. Yani bu silah baya baya kullanılan bir silah. O yüzden oyunda güneş ışınları gerekli. Şu anda oyunun da internetteki fiyatına şöyle bir baktığımda baya baya yüksek fiyatlar var. Hani kutulu versiyonu dört yüz dolara kadar satılıyor eBay'de. <laughs> Ben kartuşlu versiyonu iyi para yaptığı için satmıştım. Aslında satmasam güzel olurmuş. Ne bileyim ama ileride bir kanal açacağımı ve bu oyunu anlatacağımı nereden bilebilirdim, değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunun bir de patch'i var. Yani mesela normalde bunu ben BitBoy'da oynamak istesem kabul etmiyor. Çünkü oyun çalıştırırken oyun güneş enerjisini kullanmanızı istiyor. Sonra bulunduğunuz bölgeyi seçiyorsunuz ve saati falan yazıyorsunuz. Ona göre oyunda zaten farklı şeyler var. Mesela eğer güneşe yakın bir yerde oynuyorsunuz, dungeon'ın kenarlarından böyle güneş ışınları gelebiliyor. Oyun böyle bunu görüyor. Gerçekten güzel bir düşünce. Şimdi bu oyunu bulup da alırsanız kartuşunun dikkat etmeniz lazım. Çünkü kartuşundaki bu güneş ışınları alan bölüm sıkıntılı olabilir. Onu da dikkat etmeniz lazım. Bir de piline dikkat etmeniz lazım. Çünkü oyunda bayağı save mekaniği önemli. Uzun bir oyun. Evet arkadaşlar, Kojima'nın zamanında Game Boy Advance'e çıkarttığı güzel bir düşünce, güzel bir zeka ürünü olan oyundan bahsettik. Oyunla ilgili sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve oyunu da bulursanız sakın ve sakın satmayın benim gibi. Oldu mu? <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.